Aha. Oh, where are you from? Merhabalar, merhabalar. <laughs> Röportaj.
Ha, come, come, gel, gel.
Selam. Ve...
Işıl, e, şeye söyle, röportaj yapacaklar.
Ee, Trakya T V.
Gel.
Aynen, aynen. Siz Türk, Türk müsünüz arkadaş? Da mı Türk?
Come here.
Turkish T V.
Ben de eski turculardanım. Ben de Ege turu falan yapmıştım zamanında da.
Ha? Yabancı diliniz varsa siz konuşun.
Yok, o kadar yok da yes no. Where are you from? <laughs> Merhabalar.
Ben
Ee, nereden geliyorlarmış? Onu sorabilir miyiz acaba?
Ee, I've just, e, az önce öğrendim. E, Londra merkezden geliyorlar.
Ee, kaç gündür, kaç aydır buradalarmış? Ee, peki sponsorları var mı? Kendi ücretleriyle mi tura çıkmışlar? Hani bir daha önceden birikim falan yaptılar mı?
kendi ke- kendi şeyleri e, ücretsiz izin almış. Avukatmış zaten kendisi.
He.
Çalıştığı yerden dokuz aylık ücretsiz izin almış. E, bir dünya turuna çıkmaya karar vermişler e, eşiyle beraber.
Ee, they are Avustralya yolculukları. Avust- yes, their trip is to Australia and they are just passing by from Turkey. Ee, bu, bu akşam da yolculukları İstanbul'a doğru.
İstanbul'a. Ee, İs- Tamam, ben size sorayım. <laughs> İstanbul'a buradan he, otobüsle mi?
Yok, e, pedallayarak, bisikletle.
Bisikletle gitmeyi düşünüyorlar.
Ama çok uzak ya. Buradan bir günde zor olur herhalde. Üç günü bulur mu?
E, çadırları var. İşte şey yaptığı çok yoruldukları yerde çadır kurarak devam ediyorlar.
They're planning to have a camp at Marmara Ereğlisi. Yes. Siz sorun.
Tur, kaç günlük turları var daha son?
E, Türkiye, how long have you been in Turkey?
Onlar konuşsun, söyle.
For two days? İki gündür Türkiye'deler.
İki gündür.
İpsala Keşan'dan geliyorlar. From the from Turkey, which country you have passed? From Bulgaria or from eh, Greek?
Greece. Bak benim arka heybelerin aynısından bak şu gidenlerin. Bak biri kırmızıyı takmış, biri laciverti. Bende de siyahı vardı. Yani bisikletten biz de döndük sokak röportajlarına. Millet dünyayı geziyor, biz Tekirdağ Çerkezköy'ü geziyoruz.